Yeşilyurt Belediye Başkanı Muhsin Yılmaz, Yeşilyurt Belediye Başkanlığı ilçe merkezinde bulunan öğrenciler için kış mevsiminde ihtiyaç sahibi ve ihtiyaç sahibi olmasa da aynı sınıfta bulunan bütün öğrencileri giydirebilmek için bir mont bir bot kampanyası düzenledi. Bu kampanyanın sosyal medyadan duyurulması üzerine Kocaeli Tokat İli ve İlçeleri Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Doçent Doktor Hüseyin Şaşkın, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde görevli Yeşilyurtlu Sağlıklı Anne ve Mutlu Aileler Dernek Başkanı Nagihan Malkoç'un yardımları ve destekleriyle toplam 950 öğrenciye gönderilen bir mont bir bot Çıkrık Mahallesi Okulu ve Yunus Emre Okulu öğrencilerine Cuma günü karne hediyesi olarak dağıtıldı.
Duydunuz mu? Kocaeli diye bir il. Ha, biz İzmit'ten geldik. Bak bu abla da burada okumuş, bu sınıfta okumuş. Bizler de yani Tokatlıyız biz de. Ama orada yaşıyoruz. Bugün biz size karne hediyesi getirdik, biliyor musunuz? Yeter. Hadi güle güle kullanın, tamam mı?